Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Minnoşlarımla beraber çıktım balkona. Kilimimiz hala serilecek. Sermiştik. İki, yani serdik. Akşamında mı bir gün sonrasında mı ne kirlendi. Tekrar yıkadık. Tekrar üç dört gün geçti arkadaşlar. <laughs> Bir türlü düzeltemedik şurayı, halledemedik gibi oldu. Lokum annem, ne yapıyorsun bebeğim orada? Odadalardı arkadaşlar. Uyanınca çıkardım onları. Kendim de geldim şöyle şuraya. Şurada şöyle güzel bir güneş aldım. Çok güzel güneş var bugün. Bir de begonvilimin e, budanıp budanmamasını sordum Instagram'daki arkadaşlarıma. Bizim alt sokakta var bir tane kocaman begonvil. Onu budamışlar. Hep dallarını kesmişler arkadaşlar. Geç mi kaldım acaba dedim. Yapmam gerekiyor muydu, gerekmiyor muydu dedim. E, videoda da sordum size ama galiba bilginiz yok. O yüzden yorum yapmadınız. Öyle bir güne daha başladık. Hava çok güzel, güneşli. Saati de bir hayli ilerlettik. Şurada rahat bir iki saati geçirdim ben arkadaşlar. Oturdum. Çok şükür Allah'a bugün biraz daha iyiyim. Şimdi hemen evimin işini gücünü halledip ne yemeği yapacağıma karar vereceğim. Belki BİM'e doğru bir giderim. Hava bugün gerçekten çok güzel. Çok daha erken kalkabilseydim çamaşır işlerini hallederdim ama nevresimlerim falan geçen gün söktüğüm nevresimlerim falan yıkanacak. Olsun, hallederiz yine. O zaman yeni gün bize bolluk, bereket, huzur, neşe ve mutluluk getirsin. Sağlık getirsin. Hadi bakalım. İşimize gücümüze koyulalım. Lokum, ben seremiyorum. Sen niye sermiyorsun kızım bu kilimi? Hı? Sen niye sermiyorsun bu kilimi annem? Şöyle bakayım. Hı, yaramaz papatyam benim. Çiçeklerim de burada güneşi gerçekten böyle güzel almaya başladılar. Ay bu kırılmış. <clears throat> Kırılmış. Bunu hemen toprağa sokmak lazım ama. Çiçeklerim de burada güniz, güzel güneş alıyorlar arkadaşlar. O yüzden yeri güzel oldu burada. Şu köşede sürekli güneş aldığı zaman e, çok fazla kuruyorlardı. Onlar güneşi seviyor. Onlar güneşi seven çiçekler. O yüzden onlar orada güzel oldular ama onların da yerini değiştiririm. Hiçbir şeyin yerini bulamadım daha doğru düzgün ama ay çiçek açıyor. Allah'ım. Allah'ım bakar mısınız? Evet. Kocaman tomurcuk olmuş. Hem de bir sürü var üstünde. Bir sürü. Çok şükür. Kaktüs bile çiçek açıyorsa arkadaşlar. Yani şu dikenlerin içinden bile güne çiçek çıkıyorsa, çiçek oluşuyorsa, Rabbim şu dikenlerin arasından bile çiçek çıkartıyorsa, açtırıyorsa kötü olan her şey mutlaka bir gün iyiye dönecektir diye düşünüyorum. Teselli oluyorum. Çok şükür Rabbimize arkadaşlar. Siz de böyle düşünün. Ee, kötü olan her şey mutlaka bir gün iyiye dönecektir. Bir gün çiçek açacaktır. Yani güzelliklere odaklanmak lazım. Dikenlere değil, kötülüklere değil, e, onun içinde olan güzelliklere İyiliklere odaklanmak lazım. Her kötünün yanında mutlaka güzel bir şey de oluyor. Ha bir de şu laf var, onu da söyleyeyim size. Siz e, hani sen derde değil arkasından gelecek olan dermana bak diye bir laf var. Öyle olalım inşallah arkadaşlar. Bu güzelliği de gördük, şükrettik. Çok şükür Allah'a, biraz gölge oluyor ama çok şükür bu güzelliği de gördük. Rabbim görmeyi nasip eyledi. Hadi o zaman yeni güne başlayalım. Hoş geldin Cansucuğum.
Hoş buldum.
Evin üyeleri tek tek geldi arkadaşlar. Ali Beyciğimden sonra. Ali Bey de geldi tabii, siz, <laughs> size söylemedim ben onu. Şimdi Cansucuğum geldi. Ben de mutfağa girdim bir şeyler hazırlamak için.
Gidiyoruz giderler.
Diyor ki en çok seni özlüyorum diyor yüzüme.
Evet.
Kapıda karşılıyor ablasını, en çok seni özlüyorum.
Ben en çok üzümü özlüyorum ama üzümü en çok babamı özlüyorum.
Evet. Babanla çok iyi anlaşıyorlar çünkü onlar kankalar.
Kızım. Prensesim.
Heh. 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 Lokum. Ablamı gelmiş. Bak onu da sevmeni istiyor işte.
Gel bakalım.
Geldi, sesini duyunca geldi.
Gel bakalım güzel kızım benim.
Hani benim prensesim.
Eli nugget olur mu onun yanında?
Efendim canım. Olmaz kocacığım.
Bir tabak şey alayım mı?
Bak.
O tabakta alıyoruz ya, onlardan bir tane.
Ya böyle kızartabileceğim kanat falan istiyorum ben aslında ama pahalı.
Tam kızartıyoruz ya, kemik. Kanat mı?
Oh.
Pahalı diye demiyorum. Kanat kemik sıyıracaksın yani.
Ha.
Kemikleri lokum sıyırır.
<laughs> Tamam, istediğini al da gel. Kızartabileceğim bir tavuk al. Ali Bey'i markete gönderiyorum.
Kirpikleri çok güzel.
Ben de gidecektim. Kızım lokumun yüzü silinecek olmuş bebişim.
Lokumun kirpik, evet gözleri biraz akmış sanki.
Çapaklanmış. Gitti mi? Kaçırdı.
Tamam, niye bıraktın onu?
Kaçırdı, kaçırdı.
Baba gördün ya yüzümü yani.
Kaçırdı yüzümü, üzüm hoşu kaçırdı. <laughs> Cevriye ablaların ayakkabılarına bayılıyor.
Üzüm.
Gel annem gel.
Gel.
Gel evimize gel.
Gel hadi üzüm gel.
Gel patilerini silelim, temizleyelim gel.
Gelmez.
Ne kadar mutlu. Bak bak bak.
Gel oğlum hadi gel. Ha geliyor bak bak.
Gel üzüm gel.
Bak yatacak şimdi oralara.
Gelmez.
Elini bir çekersen kocacığım. Ha.
Sen çağır baba. Sen çağırınca gelir mi?
Neyse vakit ilerliyor. Ben gideyim halledeyim. Cansucuğum lütfen bir güzel temizle onu. <laughs> Bir güzel temizle, evimize al.
Üzüm.
Yere yatmadı daha. Hadi bakalım.
Olsun. Bir kıl temizliği yap kızım.
Arkadaşlar tam mutfağa girecektim. Ali Beyciğim geldi. Bana menüyü belirledi diyecektim ki size. Cansucuğum geldi arkadan. Sonrasında ben de hemen kamerayı elime aldım. Üzümoş'la buluşmalarını çekmek istedim size. Şimdi Ali Beyciğim iri taneli, üstüm başım Allah'ım, İri taneli tereyağlı bulgur pilavı istedi. İri taneli bulgur pilavı istedi. Ay! Tereyağlı bulgur pilavı istedi ve özellikle iri taneli olmasını istedi arkadaşlar.
Evet, ben de onu daha çok seviyorum.
Şimdi şöyle bol şehriyeli, iri taneli. Şunu da hemen doldurayım şuna.
<laughs> Geçen gün içli köfte yaptım ya kızlar. Onun şeyi, bulguru aceleden hemen kabına falan koyamadan içli köfteye girişmiştim. Ya ben önceden işte planlayıp yaşamadığım için böyle sıkıntılar yaşayabiliyorum arkadaşlar. Son dakika golü oluyor benim için her şey. Şöyle şehriyemi alayım ama düşme kızım, aman düşme. Şöyle bol şehriyeli bir bulgur pilavı yapacağım. Tereyağlı, tereyağımı da alayım. Ee, ne yapalım ne yapalım derken Ali Beyciğim ben bulgur pilavı istiyorum dedi. Ben de hemen şöyle bir ortalığı toparladım arkadaşlar. Yatakları kapattım, düzenledim, örttüm. Ee, çamaşır makinesini çalıştırdım. Renklileri attım. Nevresimim vardı biliyorsunuz. Onu attım. Yani yıkandı bitti, asarım birazdan. Havada kapanmaya başladı. Şimdi şöyle güzel bir menü çıkaralım ortaya. Ee, ben pilavımı ocağa koyayım. <laughs> Eminelerde içtiğim mercimek çorbasının tadı hala damağımda. Çok güzel olmuştu. Gerçekten o kadar lezzetliydi ki anlatamam size. Ee, Emine'yi arayıp tarifini soracağım. Sizinle de paylaşırım ne yaptığını. Muhtemelen içinde zencefil falan var. Zerdeçal ya da bilmiyorum. Kırmızı koyu renk olan. <laughs> Bu lokantaların kullandığından. Ee, tarifini alacağım. Belki de hiçbir şey yoktur. Mercimeğin lezzetidir, bilemiyorum.
Neyin içinde vardı?
Eminelerdeki mercimek çorbasını çok beğendim ben, lezzetini.
Güzeldi.
Çok güzeldi. O, o yüzden onu arayacağım ve soracağım nasıl yaptığını.
Evet. Gizli malzemeyi mi öğreneceksin?
<laughs> Belki de e, mercimeğin lezzetidir. Bilmiyorum. Ay kendim kendime nazar edeceğim şimdi. Güzel göründüm kız kamerada da. Az baksana Cansu, ışığın güzelliğine bak ama benden değil, ışıktan kaynaklanıyor bak.
Niye bakışım güzel? Bak ben güzel görmüyorum, senden kaynaklanıyor.
<laughs> Aşk olsun. Niye canım, sen de çok güzelsin. Ee, <laughs> bana kendime nasıl bağladım ben şimdi şeyi, olayı.
Sen de diyor bir de bak bak ben güzelim, sen de güzelsin.
<laughs> İnsan en çok kendini beğenmeli, sevmeli arkadaşlar. Neyse, Emine'yi arayayım, bir mercimek çorbasının tarifini sorayım. Gerçekten tadı damağımda kaldı. Mercimek çorbasını yapalım. Bulgur pilavımızı yapalım. Tereyağlı bulgur pilavımızı yapalım. Evde salata malzemesi var arkadaşlar. Ziyan olsun istemiyorum. Güzel de bir salata yaparız yanına. Hadi bakalım. Az çene çok iş. Bugün kendimi çok daha iyi hissediyorum ama çok yorulmuşum galiba ben kızlar koşturmacadan. Çok şükür bugünümüze. Hadi bakalım. Şu Ramazan'ı da atlatırız, eski rutinimize döneriz diye düşünüyorum ama şunu da düşünüyorum ben arkadaşlar. Benim hiç böyle düzgün bir rutinim olmamış galiba. Hep bir koşturmaca, hep bir yetişememe, hep bir işleri bitirememe. Gerçekten öyle bir hayatım olduğunu düşünüyorum. Yani rutin diye bir şey yok bende. Her gün kalkıp iş güç yapmaya uğraşıyorum tamam ama rutinim yok benim ya. Gerçekten düzenim yok. <laughs> Kızıyorum kendime. Hadi başlayalım. Şöyle güzel bir tereyağlı, bol şehriyeli güzel bir tereyağı, tereyağlı pilav çıkaralım ortaya. Hadi başlayalım.
Ben şehriyeyi kavurana kadar Ali Beyciğim geldi bile arkadaşlar. Şöyle. Hah. Zor düşürdüm. İri taneli bulgurumuzu da ekledim. Tereyağını daha eklemedim arkadaşlar. Tereyağını üstüne yakacağım da dökeceğim pilavın. Çok fazla olsun istemiyorum yemekleri, biliyorsunuz Ramazan'da ziyan oluyor diye. Şimdi biraz da böyle kavrulsun. Diğer tarafa da çorba tenceremi koydum. Ve Emine'den de tarifini aldım. <laughs> Çorbayı Arzucum yapmış. Arkadaşlar bildiğimiz mercimek çorbası. Tek farkı içinde et suyunun olması. Yarıdan fazlası et suyuydu Yeliz abla dedi Emine. O yüzden galiba çok lezzetli geldi. Yani bildiğimiz mercimek çorbası arkadaşlar. Arzu'nun el lezzeti geçmiş. Ha bir de Arzu yapmış. Emine de yapmamış. Şöyle pilava çok fazla yağ koymuşum da hemen onu aldım bu tarafa. Bir taraftan da çorbamı koyayım ocağa. Hemen bulguru yıkadığım kabıma mercimeğimi alıyorum şöyle. Arkadaşlar. Arzucum şöyle yapmış. Emine dedi ki ben yapmadım Yeliz abla, Arzu abla yaptı dedi. Salçayı kavurmuş. Sonra mercimeği eklemiş. Mercimeği de kavurmuş. Ondan sonra üzerine, üzerine et suyunu koymuş. Ve pul biber, nane, tuz, başka da hiçbir şey koymamış ama gerçekten çok lezzetliydi. Yani tamamen şeyin lezzeti, et suyunun lezzeti galiba. Benimki de öyle olur inşallah. <laughs> Bakalım olacak mı? Gerçekten çok lezzetliydi. Bir de oruç olunca insanın böyle her zaman yediği yemekler bile çok farklı gelebiliyor arkadaşlar. Ama kişiden kişiye de el lezzeti değişiyor gerçekten. O da bir gerçek. Pilavı Mercimeği dışarıya attım. Pilavı ve mercimek çorbasını Arzucum yapmış. Emineciğim de böyle güveçler yapmıştı. Porsiyonluk güveçler yapmıştı. Sonrasında e, salatamız vardı, böreğimiz vardı, e, plaki vardı, tatlılar. Ben size masayı çekemedim ki telaştan çekilmiyor arkadaşlar. Bir de böyle hani herkes bir şeyle koştururken uğraşırken siz elinizde telefon olmuyor. O yüzden çok çekemedim galiba ben size. Yemeği falan hiç çekemedim. Evet. Gösteremedim. Öyle yani. Sağ olsun Arzucum tutmuş elinden. Arzu'nun halasının gelini oluyor Emine. Kadir. Ee, Kadir'le Arzu kuzenler. Hala dayı çocuklarılar. O yüzden yakında oturuyorlar. Binalarda şöyle bitişik. Çok kıskanıyorum onları. Yani Bafra'ya taşın, taşınsam e, onların evinin yanına taşınmak isterim yani. Arkadaşlarıma yakın olmak isterim. Hepsi aynı tarafta oturuyor çünkü. Sağlık olsun. Yani araya kırk beş dakikalık mesafe girdi. Yine buradan gidiyorum. E, kendi evime gidersem de oradan da gider gelirim onlara diye düşünüyorum arkadaşlar. Rabbim sağlık versin, bakalım zaman ne gösterecek. Evet. Şimdi ben yemeklerimi yapmaya devam edeyim. Arkadaşlar sizin de çok fazla zamanınızı çalmayayım. Çenem düşüyor benim biliyorsunuz. Ey Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Kırmızı mercimekli bulgur pilavı olacak bu. <laughs> Kızlar. Suya uzandım. İçine düştü. Neyse. Vardır bunda da bir hayır diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Çorbamın da suyunu ekliyorum. Biraz tereyağı ekledim arkadaşlar içine. Şimdi salataya geçeceğim. Ya bu, bu insanlar böyle yemek yapıyorlar. Tencerenin etrafında ne bir tane bir leke oluyor, ne bir böyle iz oluyor. Tencereyi mi değiştiriyorlar acaba arkadaşlar? Ben yemek yapsam çünkü her yer batıyor. <laughs> Bakar mısınız spatulaya?
Herkesin tarzı farklı yani.
Bence tencere değiştiriyorlar Cansucuğum. Pişirdikten sonra. Şimdi bu mercimek köpürecek yani pişerken. Çok merak ediyorum yani o konuyu da gerçekten. Şimdi suyunun hepsini koymadım. Şöyle kapağını da yarım kapatıp arka göze alayım ben bunu.
Burada kaynasın. Evet. Altını da kısayım. Şimdi tavukları halledeyim hemen. Bakar mısınız? Böyle çalışıyorum ben de yani. Ne yapacaksınız? <laughs> Spatula ile oldu ya. Bulgur pilavının içine bile girdi gördünüz kızlar. İstediğini al dedim ama yine benim istediğimi almış kocacığım sağ olsun. Şöyle e, karıştırma kabıma alıyorum arkadaşlar. Kanat ve incik. Şimdi bir sudan geçireceğim bunu. Bir de ben ne yapmışım arkadaşlar? Ay pilavın ha pilava soğuk koymadım. Bir de ben ne yapmışım? Kettle'ı, kettle'ın fişini çıkarmıştım geçen gün. Hep fişi takılı duruyor genelde. Çorba için su koydum ya. Kaynadı sandım. Ondan sonra <laughs> döktüm çorbaya suyu. Soğuk suyu dökmüşüm meğersem mercimeği arkadaşlar. Kettle hiç kaynamamış bile. Sonradan tekrar su koydum çorbanın üstüne eklemek için. Düğmesine basıyorum basıyorum çalışmıyor. Basıyorum basıyorum çalışmıyor. Dedim fişi mi takılı değil acaba? Fişi şöyle bir çektim, fiş elimde kaldı. <laughs> Kafamız dolu ya, unutuyoruz birçok şeyi arkadaşlar. Neyse şu tavuğu da hemen şöyle bir soslayacağım. Tripodumla <laughs> soslayacağım. Ee, pişirmeye hazırlayacağım onu da. Tavuğumu yıkadım, baharatlarımı aldım, geldim buzdolabından. Şöyle biraz köri ekliyorum. Köri tavuğa çok yakışıyor arkadaşlar. Şöyle karabiber. Sonra kaşıklı olunca da bu baharatlar çok, baharatlık çok güzel oluyor kullanımı. Çok rahat oluyor gerçekten. Ay döktüm. <laughs> Ay bugün var bende bir şey. Neyse. Şimdi bu neymiş? Kimyon. Şöyle kimyon ekliyorum biraz. Kekik dibinde az kalmış. Kaşıkla almayacağım. Şöyle dökeceğim. Ve tuz. Yeterli olacaktır. Biraz da yağ getireceğim. Biraz da şöyle sıvı yağ gezdireyim. Bir güzel harmanlayacağım şimdi onu. Çorbam bir tarafta pişerken pilavım da diğer tarafta pişti arkadaşlar. Şimdi bu tereyağını eritip pilavımın üstüne dökeceğim. Ve harmanlayacağım. Şöyle göstereyim size. Bakın pilavım pişti. Şimdi hemen bunu halledeyim. Bir erisin bakalım. Tereyağımız.
Tavuklar soslandı. Şöyle tavaya diziyorum. Altı açık mı bunun? Değil. Açmıştım da arkadaşlar. Sonradan kapattım birazcık çünkü başka bir işim vardı. Tava yansın istemedim. Şimdi böyle sosladım, diziyorum. Bir güzel pişecekler. Ağzına da kapak kapatacağım. Gerekli olursa su eklemesi yapacağım. Sonrasında servis tabağına alırım kızardığı zaman, piştiği zaman. Şöyle. Şimdi bir alt üst ederim bunu. Şöyle bir mühürlerim. Tamamdır. Hemen kapağını da kapatayım.
Yapışmış yeri ben kapatayım mı?
Çevir Ali, çevir.
Öyle yapışmış.
Herkes mutfağa geldi. Herkes bir şeylere el attı arkadaşlar. Ne arıyorsun kocacığım?
Kepçe kayıp. Makinede kepçe var mı?
Makinede, makinede yıkandı ya makinedekiler.
Temiz mi?
Tavuklar hazır arkadaşlar. Tavuğumuz böyle. Çorbamızın Son hali budur. Ali Beyciğim blenderdan geçirdi. Su eklemesini yaptı. Kara şey, e, pul biber ve nane ekledi. Pilavım burada böyle. Allah bereket versin. Cacığım burada. Ali Beyciğim bu köşeye sıkıştı. Cacık bölecek burada arkadaşlar.
Arıyorum da.
Bulamadın mı?
Arıyorum da.
Bak. Bak.
Ha, şu kepçede mi bu?
Ya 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 göremiyorsun. Göremiyorsun kocacığım.
Kendi sana şey kepçe miydi?
Ben de salata yapıyorum arkadaşlar burada. Böyle. Son hız iftar hazırlığına devam. Arkadaşlar şöyle tavuğumuz, pilavımız, her şeyimiz hazır. Ezanımız okundu. Ali Beyciğim başladı. Çok şükür. Allah bin bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Nasip eylesin inşallah.
Amin.
Afiyet olsun kocacığım.
Amin.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Hadi bakalım biz de oturalım. Caner'cim otur bebişim. Allah'ım bin bereket versin. Rabbim kabul eylesin. Olmayanlara da versin. Nasip eylesin inşallah. Çok şükür mutfağın işini bitirdim arkadaşlar. Dün akşam tam bir işkenceydi benim için şu mutfağı toplamak. Abartmıyorum. Zar zor yaptım desem yalan olmaz. Çok şükür bu akşam vakitlice mutfağımı toplayabildim. Şimdi çayımızı dolduruyorum. Ali Beyciğim ben mutfaktan çıkana kadar bir bardak içti tabii ki. Hatta o kahvaltılık bardaklarımıza koymuştu. Bana da koymuştu. Dedim kocacığım ben mutfağın işini bitirip ince belli bardakta çayımı içmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Ama dedim <laughs> çayı döktüm geri. Vallahi şimdi keyifle içebilirim. Hemen gideceğim. Bu akşam ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Çekmecede bekleyen kaneviçemi elime alacağım. Allah nasip ederse on çarpı da olsa yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım çayımızı alalım ve içeriye geçelim. Yeliz bacınız çay keyfini yaptı arkadaşlar. Gözlüğünü kafasına taktı. Gördüğünüz gibi yakın gözlüğü. E, gözlerim birazcık böyle zorlanıyor gibi oluyor kaneviçede. İnşallah kaneviçeye geçiş yapacağım arkadaşlar. Çıkardım kaneviçemi falan. Dediğim gibi çay faslını bitirdim. Azıcık böyle e, bir saat kadar falan yapsam çok güzel olacak. Çünkü yarın da benim seramik kursum var arkadaşlar. Evin yemeği yok. Şimdi bugünden düşünüyorum kara kara. Şöyle arkaya yaslanayım azıcık. Bugünden düşünüyorum kara kara. Diyorum Yeliz yarın saat ikide orada olmak zorundasın. Yemeğin yok. <laughs> Ev silinmedi. Tozdur, bilmem nedir, çamaşır işidir. Düşünüyorum gerçekten. Ee, şey diye planlamıştım ben bugün. Hani böyle sahura kadar otururum. El işimi yaparım. Yarın da on ikiye bire kadar uyurum diye planlamıştım. Ama çok zor arkadaşlar. Nasıl baş edeceğim, nasıl halledeceğim? Yapamam yani. Uykusuzluk beni <laughs> perişan ediyor.
Çok şükür diyelim bakalım. <laughs> Çok şükür diyelim. İnsanın hani hobisinin olması çok güzel bir şey ama e, birazcık yoruyor yani arkadaşlar. Zaman ayıramıyorum gibi oluyor. İnanın günlerdir bakın hani Yargı dizisini izliyorum diyordum ya size kızlar. Kolumun altına şöyle yastık alayım. Heh. Yargı dizisini izliyorum diyordum ya. Kaç hafta geçti ben izlemeyeli. Kaç hafta geçti hem de. Yani hatırlamıyorum bile. En son bölümde ne olduğunu bile hatırlamıyorum inanın. E, merak da ediyorum ama yetişemedim, izleyemedim, yapamadım. Ya şimdi kendi kendime şeyi de planlıyorum. Elinin de polarını giydim üstüme. Kombiyi yakmıyoruz arkadaşlar. Bugün yakmadık. Hava güzeldi, güneşliydi. Akşam da yakmadık. E, ne gelmiş? altı yüz altmış lira gelmiş galiba doğalgaz faturamız. Yakmadık. Ee, ne diyordum ben onun öncesinde? Öyle. Durdum kaldım şimdi ben. Öyle yani kızlar. Ee, en son ne zaman izledim hatırlamıyorum Yargı dizisini. Açsam izlesem diyorum bazen böyle hani e, bilgisayardan eski bölümleri açsam izlesem diyorum ama yine de şey yapamıyorum. E, zaman ayıramıyorum, vakit bulamıyorum. Ha şey diyordum. Her gün e, bir tarif çekmek istiyorum Instagram'a ama bir tarif bir şey e, paylaşmak istiyorum ama yetişemiyorum. <laughs> Gerçekten çok vakit alıyor arkadaşlar. Bu akşamki çay keyfimizi orada paylaştım. Ya şu elimin içi de o kadar çok kaşınıyor ki böyle arkadaşlar. Et kaynıyor denir ya hani böyle. Kestiğim yer çok böyle kaşıntı yapıyor. Bu da beni bugün bayağı bir zorladı. Böyle bez sıkamıyorum. Bir şey kavrayamıyorum. Ee, bayağı elimin içindeki yara beni zorladı. Ya canın orada, yani neren acıyorsa canın orada diyorlar ya, çok doğru bir söz. Şey yapamadım böyle. Mutfakta iş yaptıkça hatırlattı bana kendini. Ben buradayım, ben buradayım dedi. <laughs> Acıdıkça hissediyorsun yani. Acıdıkça diyorsun ki dur bırak, dur bırak. Bugün çok böyle verimli geçemedi gibi oldu o yüzden. Öyle arkadaşlar, bugünümüz böyle geçti. Yarının telaşı beni bugünden sardı dediğim gibi. Ama şimdi birazcık kanaviçemi yapmam lazım. Kanaviçemi de göstereyim size en son ne halde kaldığını. Diyeceksiniz ki hani çok maymun iştahlısın diyeceksiniz. Evet, maymun iştahlıyım, bunu kabul ediyorum. Gördüğüm her güzel şey, her güzel şeyi yapmak istiyorum arkadaşlar. El işi olsun, e, düzen olsun, başka bir şey olsun. Ama özellikle el işi konusunda biraz kıskanç bir insanım. Hani seramik kursunda da mesela ay çok güzel şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Böyle onları gördükçe hevesleniyorum. Ya biraz da seramik kursuna gitmemdeki amaç kendimi dışarıya atabilmekti. Dört duvarın arasında dönüp duruyorum arkadaşlar. Ee, enerjim değişiyor, havam değişiyor. Bakmayın hani yoruluyoruz, ediyoruz ama maddiyat olarak çok tutuyor ya arkadaşlar. Haftada iki gün gidiyorum. Altı buçuk, altı buçuk, on üç lira yapıyor.
Bir gün yani bir gidiş geliş on üç buçuk lira. Haftalık ne yapıyor? yirmi yedi lira yapıyor arkadaşlar. Aya vurduğun zaman yüz yapar. iki, dört, altı, sekiz. yüz sekiz lira yapıyor yol parası. Aya vurduğumuz zaman. Ama bana da değişiklik oluyor. Ne yapalım? Şimdi ben size lafı çok fazla uzatmayayım. Ben size e, kaneviçemi göstereyim. İnşallah onu da yapacağım, bitireceğim. İnşallah e, seramik kursunda da çok güzel şeyler yapacağım. Rabbim nasip ederse, Rabbim hiç kimseyi hiçbir yerde utandırmasın. Hangi işe girişmişsek e, muvaffak eylesin inşallah Rabbim diyeyim. Kaneviçemi göstereyim size arkadaşlar. Sonrasında da oturacağım. Hem kaneviçemi işleyeceğim hem de camdaki kızı izleyeceğim. Göstereyim, sonra da vedalaşalım. Evet, kaneviçemin son hali. O kadar acemi hissediyorum ki kendimi şu an. Bu kaneviçede de böyle bir şey var arkadaşlar. Böyle saymaya falan alıştığınızda hemen tıkır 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 sayıyorsunuz. Kaldığınız yeri karıştırmıyorsunuz ama böyle ara verince mutlaka bir acemilik oluyor. Yapacağım inşallah. <laughs> İğnemi arıyorum. İğne burada, bir tanesi burada. Allah'ım dedim, diğer iğnem nerede acaba? Düşürdüm mü? Kediler mi aldı? Falan derken bakın burada. Altında öylece iğneyi bırakmışım. Ne için kalktım en son, neye koşturdum bilmiyorum yani. İğneyi bile ipten çıkarmamışım. Koparmamışım. Neyse. Yavaş yavaş oluyor. Yavaş yavaş her güzel şey böyle yavaş yavaş ortaya çıkar arkadaşlar. <laughs> Güzel şeyler her zaman emek ister, vakit ister. O yüzden acele etmiyoruz. Yavaş yavaş sindire sindire yapıyoruz. Ya benimle birisi başlamış olsaydı var ya, benim üstüme kaç tane tablo bitirirdi, kaç tane. Ama işte herkesin hayat koşturmacası, hayat yoğunluğu farklı. O yüzden ben de elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Artık vedalaşalım arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. İnşallah bir sonraki vlogda sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla görüşmek, kavuşmak ve gülmek nasip olur. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.